Bunlar da tamam.
Ah! Aferin. Çalmamış. Çok takdir ettim doğrusu. Çok.
Peynirleri de saydın mı?
Tamam kız. Tamam sayarız. İşkolik. Kız Mesude. Nasıl oldu da sen böyle birdenbire tırlatıp sonra kendine geldin? Yoksa sana iyi saatte olsunlar falan mı göründü ha? Kız böyle garip garip renkli şeyler falan gördün mü? Bak bana açık açık anlatabilirsin. Kocanım neticede. E psikolojiden de anlar bu adam.
Yok öyle değildi de. Öyle olmayan şeyleri görmek gibi değildi Kemal.
Ya ben çok affedersin ama
Ben bir an senden şüphelendim. Böyle aklım beynim kaldırmadı. Vücudum iflas etti resmen. Neyse Eylül sonunda hakikati söyledi de.
Neymiş kız hakikat?
E işte iftira atmış ya sana, onu söyledi.
Ha! Sonunda itiraf etti yani. İyi bari. Bana bak Mesude Hanım, bu da son olsun. Hayır bir daha bana bulaşırsa en azından seninle uğraşmayayım yani. Hasta senin bu kızın Mesude, hasta. Anla artık canım. Kız Mesude. Öyle. Senle kızın böyle biraz terelellisiniz. Senin genlerinde bir şey mi var yoksa kız, he?
Saçmalama Kemal, nereden çıkarıyorsun? Benim sülalemde herkesin aklı yerinde.
Ha. İyi bari. Neyse neyse. Hadi beni lafa tutma, sen de boş durma. Bak bakalım şu zeytinler sağlam, hadi kız.
Kemal!
Ne oldu be?
E bunların son kullanma tarihleri geçiyor.
Ne kadar var kız?
3 gün yazıyor.
3 gün mü? Mesude, bunların da son kullanma tarihi geçmek üzere.
Kemal biz nasıl satacağız o kadar yumurtayı? Ne yapsak ki?
Kız, sen şu içecekleri kontrol et. Bak bakalım hepsi fresh mi? Ben de şu peynirlere bakayım. Şüphelendim ben canım.
Mesude, bu peynir bozulmuş kız. Burnumun direği sızladı vallahi.
Kemal, biz bu kadar kısa sürede nasıl satacağız bu kadar şeyi?